Kızlar yine mi havuza girdiniz siz? Ne yapıyorsunuz havuzda?
Yüklüyorum.
Balıklarınızı mı yüzüyor, yüzdürüyorsunuz? Hani bakayım Doğa. Yüzdür hadi balıklarını, yüzdür. Yüzdür hadi anneciğim. Çok güzel değil mi su? Doğa, Duru sen ne yapıyorsun? Deniz kızlarını mı yüzdürüyorsun? Şu dibindekiler ne Doğa? Havuzun dibindekiler ne?
Bıçak.
Böcek mi? Getirin bakayım onlar neymiş, ben bir bakayım. Barbie ile Chelsea nerede?
Hangi?
Pembe saçlı Barbie ile Chelsea. Bakın onların simitleri var. Arkadaşlar bakın flamingolu çok tatlı pembe.
Anne. Anne boğuluyor.
Bakın. Simitleri çok güzel. Takalım mı?
Evet.
Chelsea nerede? Chelsea burada. Chelsea'nin simidini takın hadi. Tak bakalım.
Dur ben kaçayım.
Pembe saçlı Barbie nerede? Onun da simidini takalım.
Hadi. Ben kaçıp yapacağım.
Dur bulayım, bekleyin.
Burada.
Duru buldum ha. Hadi bunun simidini de takın.
Anne tak.
Bunun simidi nerede? Evet, Chelsea çok güzel olmuş. Şunun da simidini takın.
Anne burada. Hayır anne bu.
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu.
Balıkın çocuğu. Balıkın çocuğu.
Chelsea çok güzel oldu. Barbie'nin de takın hadi.
Ben yapacağım.
Dur Barbie'yi de ben takayım. Doğa gel, Barbie'yi de sen yüzdür.
Yok. Anne.
Efendim.
Seni önümden.
Dur iyice giydirelim simidini. Bekle. Ha, giydirdik. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Barbie'nin simidini de taktım.
Çeltisini
Dur. Dur şöyle oturtturalım.
Ha. Ama
Bak. Çok güzel oldu.
Ama kalmadım.
Balık mı yüzdürüyorsun Doğa? Bakayım o balığın içine su giriyor mu? Girmiyormuş. <laughs> Dur, yavaş su yuttun. Balık, balıklar hep suyun dibine batmışlar.
Anne.
Evet, bu köpek balığı mı yoksa, şuna bakın. Durut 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 tut tut durut durut durut.
Hadi beni ısırsana köpek.
Seni ısıracak. Chelsea'yi ısırmaya geliyor bu köpek balığı. Chelsea seni ısıracak bu köpek balığı. Deniz kızı seni de ısıracak bu köpek balığı.
Go.
Bak bu da Yunus balığı mı? Yunus balığıymış bu da. Bak şöyle sizinle oyun oynar. Yunus balığı sizinle oyun oynamaya geldi.
Beni yeter misin?
Hadi sen üstüme bin, ben de seni yüzdüreyim Chelsea. Bin bakalım.
Gezdiriyorum seni Chelsea.
Aferin kızım ya, nasıl yüzüyorsun?
Evet, şuraya oturtturalım bak Chelsea.
Ben de, ben de.
Anneciğim ben buradan atlamak istiyorum. Böyle kaymak istiyorum. Beni bırak.
<laughs> Hayır anne.
Kayıyorum şimdi. Kayıyorum şimdi. Kaydım.
Anne boğuluyorum.
Boğulmazsın.
Tamam kızım, tutayım seni. Anne ben de.
Sen de mi kayacaksın? Barbie nerede? Barbie kaysın bir de.
<laughs>
Getir Barbie'yi. Şu Barbie'yi getir.
Allah'ım.
Öbür Barbie nerede? Heh. Mavi saçlı Barbie de buradaymış bak. Sen de mi kaymak istiyorsun?
Evet.
Hadi sen de kay. Kayıyorum.
Ben de.
Kaydım.
Ben de kayacağım anne. Tamam kızım, kayalım.
Hadi kaydır onları da Duru.
İkimiz kayabiliyor muyuz?
Evet, kaydır hadi.
Yok.
<laughs> Hadi kaydırın. Bak orada bir tane daha deniz kızı var. Arkada kalmış.
Anne, anne.
Onu da alın hadi.
Ben aldım.
Bak suyun altında balıklar yüzüyor. Küçük küçük balıklar var.
Anne nerede?
Yakalayacağım şimdi. Küçük balıkları yakalayacağım. Yakaladım, yakaladım.
Benim altımda bir tane daha var.
Senin altında bir tane daha mı var? Bakayım senin altında ne varmış? Vatoz balığı var Duru senin altında. Bak şu, şu yassı vatoz balığı. Onu bana ver hadi.
Tamam yüzeceğim.
Bak Barbie nasıl yüzüyor.
Anne. Sensin.
Bak çok güzel yüzüyor Duru Barbie.
Anne, annesi yerden koşuyor.
Bak.
Anne boğuluyorsun. Hadi.
Deniz kızının saçlarına bakın, çok güzel yüzüyor. Bak deniz kızı da dalıyor bak suyun altına.
Dal.
Hop çıktı.
Bu da dalsın. Hadi iki, iki sayı sayacağız. Bunlar dalacak.
Tamam hadi bir, iki, üç.
Bir, iki.
Daldılar. Çıktılar.
Biz de
Siz de mi daldınız? Bak Chelsea orada tek başına kalmış. Tek başına yüzüyor. Yüzdürün hadi Chelsea'yi de.
Anne kaysın mı?
Kaysın. Tamam hadi kaydır.
Bir. İkisi de birden yapacağız.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Kaydı mı?
Ne oldu? O niye ağlıyor?
Çünkü eve gitmek istiyor.
Eve mi gitmek istiyor? Havuz güzel değil mi? Beğenmedi mi havuzu?
Hayır. Anne topak.
Kim eve gitmek istiyormuş?
Dunay.
Balık mı?
Dunay.
Ha, deniz kızı mı? Ama deniz kızı suda yaşar. Havuzda yaşıyor bu. Denizde yaşıyor bak.
Anne.
Ay saçını düzeltemedim Duru.
Anne.
Ha?
Bunlar şeye gidiyor.
Nereye gidiyorlar?
Su parkı, Aqua Parkı.
Aqua Park'a mı gidiyorlar? Keşke kaydıraklarını getirseydik onların, kayarlardı.
Anne. Neden?
Nerede böcek? Onlar suda yaşayan canlılar Doğa. Ahtapot o. Bak bakayım. Ahtapota bakayım be.
Zehirli.
Evet, ahtapot zehirli değil bak. Bu ahtapot.
Anne. Anne bu zehirli. Ben niye elliyorum bunu?
Kaplumbağa o.
Bunu ben niye elliyorum?
O da karides. O da zehirli değil.
<laughs> Korkuyorum.
Ver kaplumbağayı ver.
Anne.
Efendim. Yüzüyor mu balık?
Anne babam nerede?
Duru, Baby Alive da sizinle yüzmek istiyormuş.
Ben.
Onu da yüzdürür müsünüz?
Yok. Yok.
Hadi onu da yüzdürün.
Dersi kaldı.
Chelsea'yi de yüzdürün. İkisini, hepsini birlikte yüzdürün.
Anne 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 kaçtı.
Hepsi birlikte yüzsünler hadi. Sen ne yapıyorsun Doğa? <laughs> Balığı ağzına mı aldın? Balığı bırak kendi kendine yüzsün. Bak bak şimdi nasıl yüzecek. Nasıl yüzecek bak şimdi. Yüzüyorum.
Anne gidemedim.
Bak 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 bak. Bak yüzdü.
Anne.
Efendim.
Anne.
Gel. Alive bebek. Sen de yüz hadi. Doğa seni yüzdürsün.
Yok.
Evet, çok güzel yüzüyor benim kızlarım. Çok güzel oynuyorlar.
Ya.
Hadi Duru yüz be. Ayaklarını çırp bir hadi. Nasıl çırpıyorsun görelim.
La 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 la.
Evet, çok güzel yüzüyorsun Duru. Ay ıslattın hep beni Duru, ıslandım. Ay ıslandık hep. <laughs>
Arkadaşlar. Yemek istiyorum.
Arkadaşlar Duru ve Doğa havuzu çok sevdiler. Hiç çıkmıyorlar.
Anne, anne.
Efendim.
Ben gitmek istiyorum evime.
Evine neden gitmek istiyorsun? Havuzu beğenmedin mi Baby Alive?
Hayır.
Beğenmedin mi?
Hayır ben de.
Ne yapıyor?
Uyuyorum.
Uyuyor mu? Uyuma Baby Alive, kalk. Kalk kalk uyuma.
Burası yatak değil.
Burası yatak değil Baby Alive.
Dişimi yaptım.
Burası havuz.
Dişimi yaptım.
Aa, havuza çiş mi yapılır? Çok yanlış. Tuvalete gitmelisin Baby Alive. Mikrop kaparız. Ne oldu kız? Neden gülüyorsun kız? Neden gülüyorsun? Çok mu mutlu oldun?
Dişimi yaptım.
Hadi yüzsün tamam artık. Yüzsün o da hadi. Hadi yüzdürün bebeklerinizi efendim.
Güzel.